Herkese merhaba.
Süper bir video ile sizlerleyiz. Eşref Rüya'nın yeni bölümünde neler yaşanacak? Dinçer öldü mü? Diziden ayrıldı mı? Kadir ile Eşref arasında neler olacak? Eşref yeniden yetimlerin başına geçecek mi? Eşref Rüya'nın aslında Nisan olduğunu ne zaman öğrenecek? Diziye kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Peki Eşref Rüya dizisi ikinci sezonun sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama videomuza geçmeden önce, Eşref Rüya dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Eşref Rüya'nın uzun yıllar devam etmesini istiyor. Müzik. Öncelikle, maalesef videomuza kötü bir haberle başlıyoruz. Eşref Rüya dizimiz başladığı günden itibaren adından sıkça söz ettiriyor. Çarşamba akşamlarına damgasını vurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda dizi dokuz puan bandının üzerinde reyting alarak yeni bir rekor kırmıştı. Ancak son bölümde reytinglerde küçük bir düşüş yaşandı. Eşref Rüya geçtiğimiz sezon sonradan başlamasına rağmen yüksek izlenme oranlarıyla adından sık sık söz ettirmiş ve ikinci sezon için onay almıştı. Bu sezona da güçlü bir başlangıç yaptı ama son bölümde reytinglerde bir düşüş görüldü. Bölümde sekiz nokta kırk sekiz reyting puanı alarak çarşamba akşamının en çok izlenen dizisi oldu. Hatta haftanın da en çok izlenen yapımları arasında yer aldı. Eğer siz de Eşref Rüya'nın reytinglerde zirvede kalmasını ve uzun yıllar devam etmesini istiyorsanız, videomuzu beğenerek desteğinizi gösterebilirsiniz. Yeni bölümlerde hem diziden ayrılan karakterler olacak, hem de yepyeni yüzler katılacak demiştik. Ve evet, Eşref Rüya dizimize Ayten geliyor. Kanal D'nin, Times ve B'nin yapımcılığını üstlendiği bu güçlü diziye, merakla beklenen Ayten karakteri dahil oluyor. Faruk'un kendisine ihanet etmesine rağmen defalarca Ayten dediği, asla vazgeçemediği o büyük aşk yeniden karşısına çıkıyor. Ve artık Faruk için çok daha zorlu bir sınav başlıyor. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümlerinde Ayten karakterini Gizem Kava canlandıracak. Ayten'in gelişiyle birlikte Faruk ve Ayten arasında çok önemli gelişmeler yaşanacak. Bölümün bitmesinin ardından dizimizin yirminci
Bölüm fragmanı yayınlandı.
Fragmana baktığımızda yine bizleri merakta bırakacak olayların yaşanacağını görüyoruz. Özellikle Dinçer ve yetimlerle ilgili çok çarpıcı gelişmeler var gibi görünüyor. Yeni bölümlerde sürpriz karakterler diziye katılacak, bazı önemli ayrılıklar da yaşanacak. Eşref, kaybettiği her şeyi geri almak için büyük bir mücadeleye girecek. Ve bu süreçte herkesi ekran başına kilitleyecek olaylar yaşanacak. Eşref Rüya dizimiz çarşamba akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Ayrıca sosyal medyada da en çok konuşulan diziler arasında. Yeni bölümler yine bizleri merakta bırakacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde Eşref ile Kadir arasında çok önemli olayların yaşanacağını, Eşref'in yeniden yetimleri almak için büyük bir mücadeleye gireceğini söylemiştik. Ayrıca gizemli düşmanının izini sürmek için onun peşine düşeceğini de belirtmiştik. Eşref gizemli düşmanını köşeye sıkıştırmıştı ve on dokuzuncu Bölümün final sahnesinde tam ona ulaşacakken sürpriz bir olay gerçekleşti, büyük bir patlama oldu. Bu patlamanın ardından herkesin aklında tek bir soru belirdi. Dinçer öldü mü, yoksa yaşıyor mu? Bir diğer yanda ise yeni bölümde Kadir ile Eşref arasındaki savaşta çok kritik gelişmeler yaşanacak. Bu savaşın sonunda kazanan taraf kim olacak, herkes bunu konuşacak. Gelelim en çok merak edilen soruya. Dinçer öldü mü, yoksa Eşref Rüya dizisinden ayrıldı mı? Patlamadan sonra Eşref, gizemli düşmanın öldüğünü düşünecek ama Dinçer ölmeyecek.
Eşref.
Dinçer'le ilgili hiçbir bilgiye ulaşamayacak çünkü Dinçer o patlamadan sağ kurtulacak ve dizimizin yeni bölümlerinde yeniden Eşref'in başına bela olmaya devam edecek. Dinçer'in yeni hamleleri yine diziye damga vuracak. Aldığı yaralardan sonra bile Eşref'in işini bitirmek için büyük adımlar atacak. Bu süreçte Eşref ve Nisan çok zor anlar yaşayacak, peş peşe kötü olaylar gelecek. Eşref Rüya dizisinin yeni bölümlerinde herkesi merakta bırakacak çok sayıda yeni gelişme yaşanacak. Ve şimdi yeni bölümle ilgili bir diğer merak edilen konuya gelelim. Eşref yetimlerin başına geçebilecek mi? Onları yeniden yanına alabilecek mi? Kadir'in planlarından sonra Eşref ile Kadir arasında bambaşka olaylar yaşanacak. Yeni bölümde Eşref yetimleri geri alacak. Yetimlerin başına geçmesinin ardından Kadir büyük bir darbe alacak. Bu olay Kadir'i adeta delirtecek ve Eşref'i ortadan kaldırmak için büyük planlar yapacak. Bir tarafta Dinçer, diğer tarafta Kadir. Eşref'e yapacakları yüzünden hem Eşref hem de Nisan çok zor durumda kalacak. Ama asıl kötü olayları yaşayacak kişi Nisan olacak. Nisan'ın başına çok büyük felaketler gelecek. Eşref ise her fırsatta Nisan'ı korumaya çalışacak. Yeni bölümlerde Hıdır'ın aslında Kadir'in babası olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Ve bu olay tüm dengeleri tamamen değiştirecek. Bu gerçeğin ardından Eşref ile Hıdır arasında da farklı olaylar yaşanacak. Hıdır, Kadir'in oğlu olduğunu öğrendiğinde taşlar yerinden oynayacak. Ve baba ve oğlun karşı karşıya geldiği o sahnelerde büyük hesaplaşmalar yaşanacak. Bu ve buna benzer videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.